Bu yer karar tırtına abi. Ben aç sizi arastıracağım. Muhtacam. Al bakalım şimdi sana bir. Hadi al bakalım. Ya yavrum yalan biri yalan Al bunu yalan. Daha <laughs> <Ay, Hayır>. yap <laughs> <beni geliyor. gülüyor> <laughs> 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 Geç edin! <edem>. Şuna <laughs> bak Veli, şuna! Tamam, o bahçede gelirim. Şuna kursun istemiyor Veli, istemiyor! Yalnız biliyorum, ne yapacağız şimdi? Şuna bak! Eyvah, o herif, bu herif! Hadi ateş etsene de! <laughs> Hah, ha. ha. hadi! Kalkın <laughs> bizi! <Ateşi>. Ha. <laughs> Bir şey yaptık sana. Şaka yaptık kardeşim yani. Onu ben yalan yalan ver yalan ver yalan Yapma, yalan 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 yapma! yalan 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 Kıyma, yalan yalan adam! Ne olur acı bana, acı! kadar var! 이거 참말이야. <Jungilizaciones> <faith>